Biri sana zafer nedir diye sorduğunda ona de ki, zafer gök gibi gürleyen toplara, yağmur gibi yağan mermilere koşan evlattır. O evladı ölüme yollayan, yavrusunu kundakta bırakıp cepheye koşan anadır. Anasının cennet kokan ellerini öpüp cepheye giden çocuktur. O çocuğa en karanlıkta bile umut olan ay yıldızdır. Ay yıldızı görmek için semada güneşi batıran Mehmet'tir. Mehmet olup da ölen ama esaret nedir bilmeyen bir millettir. Bir milleti zincir gibi kenetleyip ayağa kaldıran Mustafa Kemal'dir. Sarmışken yurdun dört bir yanını düşman, ya istiklaldir ya ölümdür zafer.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.